Koç, e, bu arada çok güzel asist, çok güzel bir topsuz koşu Howard Sant-Roos'un uykusuyla. E, ya Yunan takımlarının daha ilk perdeden adam değişme e, tercihini nasıl anlatırsın? Bu iki maçta da vardı. Sanki biraz savunmaya tembellik getiriyor.
Tembellik. Tembel.
Yani kolaycılığa kaçıyorlar gibi.
Ve biraz geri alalım lütfen. Duralım. Şimdi e, Anadolu Efes'in yaptığı işlerin en önemli noktalarından bir tanesi karar merkezinde. Yani oyunun akışında, oyunun kurgusu, saha içi yerleşiminde kısaların mutlaka topla buluşacağı düzenlemeler yapmak. Ve Sertaç da bunu bildiği için ve rakip takımda adam değişme savunması gerçekleşeceği için burada kısanın yönlendirmesi bir kere A planı olarak masada. Devam ettik. Duralım. Şu anda otomatik olarak yapılan bir değişme savunması var. Rakip takıma baktığın zaman aslında yardım tarafındaki üç oyuncunun doğru bir şekilde saha içinde konumlandığını görüyoruz. Yani savunmanın dengesini bozacak bir hamlemiz yok. Devam ettik. Duralım. Şu anda sekiz saniyemiz var. Sertaç biraz uzak almış. Hezonja'ya üstünlük sağlayıp sağlamaması çok kolay değil. Ama burada bir harekete, bir aksiyona ihtiyaç var ve o hareketi başlatan oyuncu da Moerman. Diyor ki ben buraya geliyorum diyor. Micic'e diyor ki sen arkaya doğru hareketlen diyor. E, Simon'un zaten ters tarafta bir aksiyon planı içinde olması kolay değil. E, Boba topu içeri verdikten sonra Papagiannis'le eşleşse bile olayın içine bir daha girmesini bekleyemiyoruz. Adam değişme savunmasının en zayıf karnı topsuz yapılan koşulardır. Çünkü oyuncular birbiriyle o topsuz koşularda iletişimi belli bir şekilde yapamadığında çözülmeler çok kolay olur.
Burada iki nokta var. Şimdi Barcelona bu adam değişme savunmasını yaptığında ne olursa olsun bu oyuncu burada durmuyor, burada duruyor.
Evet.
Yani Papagiannis burada durmuyor, burada duruyor. Şimdi boyalı alanı tamamen kapatmaya ve korumaya yönelik bir adam değişme savunması yapıyorlar.
Barcelona savunmasını senin dediğine e, desteklemek amaçlı söylüyorum. Onlar üç sayı çizgisinin içini en iyi savunan takım.
Yani boyalı bölgeyi kapatmaya çalışıyorlar. Şimdi Panathinaikos gibi sen burayı bu kadar açarsan, yani bir de biraz daha geriye gelebilir miyiz?
Açabilirsin. Sadece atletizmi yukarıda blok yapan çabuk oyuncuların varsa.
Şimdi bazen, evet tamam. Şimdi e, Ergin Ataman'ı bazen eleştiriyorlar neden adam değişme savunmasını kullanmıyorsun diye. Şimdi gelelim. Şimdi bu perdeleme sence adam değişme savunmasını gerektirecek?
Gerektirmiyor.
Ha, orada bir de devam edelim.
Şimdi e,
Devam edelim. Yani şimdi Sertaç temas ediyor da yani gösterip tekrar dönemez mi Papagiannis?
biraz geri gelelim o zaman.
Sertaç agresif değil.
Biraz geri gelelim.
Süremiz var değil mi?
Var var.
Gelelim biraz daha geri. Duralım. Hezonja burada adam değişme savunması olmayacağını bilse Beaubois'ya böyle savunma mı yapar?
Daha yakınlaşır.
Agresifliğini kaybediyorsun.
Doğru.
Ya agresifliği...
Yani mesela Ergin Ataman'ın tercihi bunu yapmamak.
Ee,
Özellikle oyuncuları hani gösterip genelde geliyor ya da kaleci olarak tutuyor.
şimdi şöyle bir şey. Ergin Ataman'ın bunu yapmama gibi bir lüksü var. Neden? Çünkü kısaları kısaya baskı yapabiliyor. Ama bazı takımlarda bunu yapan oyuncular olmadığında, şimdi Mike James'e ya baskı yapamıyor ki. E, ne yapacaksın? E, ya yapacak bir şeyin yok.
Sergio Rodriguez işte Baskonya maçı.
Yapacak hiçbir şey yok. Yani Rodriguez aynı şekilde, işte Sloukas. Yani yapacak bir şey yok. Kısayı bir şekilde savunmada sorun yaşatmaman lazım. Bu senin şimdi Larkin'le Micic'in bence en büyük farkı o.
İyi de şimdi Hezonja'da koç, yani şimdi bu adamın şu fiziğine baksana. Yani Micic çok mu iyi savunmacıydı? Larkin çok mu iyi savunmacıydı?
E, Beaubois burada atmaya gitse o şutu atar.
Atar.
Ama adam değişme savunması olduğunu bildiği için tamam diyor, biz sizin çalıştığınız yerden hazırız diyor.
Tabii tabii Sertaç da öyle yani. Herkes biliyor ne olacağını.
O pozisyon oynuyoruz şu anda.
Evet.
Devam ettik.
Yalnız bu arada Hez- Hezonja'nın da maç boyu tavrı hani ben takımdan üstünüm mü böyle hissettiriyor.
Duralım. Ee, yani işte o oralarda problem. Bak e, ters taraftaki Mitoğlu ve Papapetru şuraya kadar gelse, savunmadaki Hezonja Sertaç'ın pas vermek istediği yerde sağ elini kaldırıp e, olayı zorlaştırsa burada daha zorlanacağımız bir hücum etmek zorunda kalabiliriz.
Elini kaldırsa o pas gitmeyebilirdi. Evet.
Ama e, ters taraftaki oyuncuların e, konumu çok önemli. Burada ikisi de çalışılan tek ayağı üç saniye koridorun içinde, tek ayağı üç saniye koridorun dışında. Bunun da nedeni dışarıdan atış yapabilen oyunculara sahip olmamız. Devam ettik. Duralım. İşte Hezonja gibi, e, Sandros gibi oyuncular toplu oyuncuyu savunmayı biliyorlar.
Sonra unutuyor.
E, unuttu zaten, şu anda fotoğraf çektiriyor. Bakıyor içeride ne var diye. Ve bu doğrultuda diğer yandan da Beaubois'nın buraya hareketi var.
O da Papagiannis'in dikkatini çekiyor.
İki, zaten e, aynı anda dört oyuncu hareket etmez topsuz bölgede. İki oyuncuyu aktif kullanabilecek alanlar yaratman gerekiyor.
Devam edelim.
Devam ettik. Çok
Pasta yine şiddet.